Şimdi Sasuke ile ilgili bir açıklama yapayım çok hızlı. Barış abi falan da konu. Ya herkes konuşur bununla ilgili zaten. Bu tarz olaylar hızlı yayılıyor. İşte TikTok'tur, Instagram'dır, sosyal medyalardır falandır filandır. Hızlı bir şekilde işte chat zaten spamlanıyor hemen. Ve hileden ban yemedi zaten. Herkes bunun farkındadır. Hile kullanmıyor kendisi. Ama şöyle de bir durum var. Kofin falan da yemiş galiba. Bilmiyorum çok. Geçtiğimiz günlerde e-sporcular falan da yedi. Muhtemelen hani sistemin, bilmiyorum çok PUBG Mobile'ın ban mantığını çok anlamıyorum ama sistemin aşırı yüklenmesi mi denir? Fazla reportlanmak mı falan mı? Çözülür yani. Açılacağını düşünüyorum ben. Happens. Yaşanılabilir şeyler bu tarz şeyler. Yani spamlıyorsunuz konuya açıklık getireyim diye. Yoksa çok sevmiyorum bu tarz şeyler hakkında konuşmayı. Hızlı bir şekilde açıklık getireyim diye söyledim. Kofin kaç gün yedi bu arada? Kaç yıl yedi veya? O aynı ban türü mü? Toplu ban atılmış. Aynen aynen belli zaten o olay. Genel bir ban dalgası olmuş. Yani. Ama hileden kaynaklı bir şey değil yani bu. Sağda solda tabii algı yaratacak şeyler olacaktır. Şöyle böyle zaten şimdiden olay yayılmış bile. Zaten sıkıntı yok yani. Yarından sonra olay biraz daha dinginleşir. Sesim az mı geliyor benim? O da mı 10 yıl yedi? Aynen aynen. Muhtemelen aynı ban türü zaten. Tamam. Değişik. Yani bu tarz şeyler olabiliyor bazen. Woozie kaldırsın. Woozie'lik de bir şey yok yani. Burada herhangi bir Barış abi de ban yese, ben de yesem öyle bir yetki olayı yok yani. Mesela söylüyorlar Barış abiye de çok diyorlar işte Barışçı'yı halleder bana falan filan. Öyle bir olay yok arkadaşlar. Bu algıdan da artık vazgeçin yani. Yazıyorsunuz ya mesela ban yedim açılır mı işte Barış abiye söyler misin, Woozie'ye söyler misin, ona söyler misin, buna söyler misin? O öyle bir olay yok yani. Senin zaten hani öyle bir şey yaşandıktan sonra direkt olarak destekle iletişime geçmen gerekiyor. Adamlar oraya destek koymuş yani. Yani yedin diye kalıcı olarak kalacaksın diye bir şey yok. Yani sorun olmuştur. Sistemsel bir sorun olmuştur. İlla ki bir şeyler oluyor yani. Happens. Olabilir şeyler arkadaşlar.
Sana da böyle bir ekran paylaşımı yapıp bir dinleteyim. Altta fon müziği olsun.
Hı hı. Aç abi.
Bu arada tekrardan söyleyeyim.
Kessene oğlum.
Geçen bu ay yapacaktık, yapamadık. Gerçekten çok fazla iş vardı ama bu ay kesin ve kesin, kesin ve kesin bağış yayını olacak, söyleyeyim size. Yani sadece toparlayamadık daha kendimizi adam akıllı. Söyleyeyim. Emir.
Tamam abi.
Hashtag
Oy yoksa.
yoksa.
Oy.
Hashtag ne?
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam Sasuke. Tamam Sasuke ağlama.
Aleykümselam Sasuke.
Sasuke. Sesin titremesin.
Efendim abi.
Hayır Sasuke.
Yok yok abi.
Sasuke hayır.
Efendim abi.
Hayır Sasuke.
Tek bir kelime daha etme Sasuke.
Bir kelime daha etme lütfen Sasuke. Sasuke.
Efendim abi.
Bir kelime daha etme sakın. Sakın.
Tamam.
Ama ettin oğlum, etmemen lazım. Sasuke.
Efendim abi.
Gene ediyor.
Tamam diyorum ya.
Bak gene ediyor. Hashtag Sasuke'me dokunma arkadaşlar. Hashtag ne? Ne demek hashtag Sasuke?
Sasuke'me dokunma abi.
Sasuke hashtag ne demek?
Eşek demektir abi.
<laughs>
Sasuke senden bir şey istiyorum. Bu arada yarın videosu geliyor. Ben gene ekmeğimi yaptım, merak etmeyin. Hashtag ne demek?
Abi üzerine reçel de sürdüysen tamamdır abi, sıfır sıkıntı.
Gerekli bütün detaylı açıklamalar var. Aynen, Reçel'de yarın videoyu izledikten sonra söyleyeceğim.
Oy.
Bir barışçı ban yemesine gerek yok.
Oy, afiyet olsun abi.
Arkadaşları banından bile ekmek çıkartabilir. TikTok şu an nasıl benden çıkarıyorsa.
Uy.
Bir saniye arkadaşlar. Sasuke bu ekran paylaşımını şu an açtın mı?
Açtım abi.
Bak müziğin sesi sana geliyor mu şu an?
Geliyor abi.
Anlat Sasuke bize.
Oy.
Anlat oğlum. Hesabına dokundular mı senin?
Dokundular abi.
Ne yaptın peki Sasuke? Sesini çıkartabildin mi Sasuke onlara?
Tartacağız abi.
Ne yapacağız abi?
Tartacağız sesimizi abi. Sıfır sıkıntı.
Dokundular mı Sasuke? Çok mu dokundular Sasuke hesabına?
Aynen abi.
Aga be, İsmail abi be. Ne diyorsun Sasuke? Hak ettin mi lan sen bunları? Ha?
Hak etmedim abi.
O kadar hile kullanan insanlar var. Gelip bu olay seni buldu.
Eh, aynen öyle abi.
Sen hak ettin mi Sasuke? Ağlaman lazım lan biraz. Böyle şey konuş. Böyle biraz. Dur dur. Ha, böyle şey konuş. Aa, bir falan anladım hadi.
Aynen abi.
<laughs> Oha. Oha. İki dakika buna girdi. Oha.
<laughs>
Oha.
Geldi geldi. Geldi galiba abi.
Zaten partnerlik de vermiyorlardı sana Sasuke.
Zaten partnerlik de vermiyorlardı Sasuke.
Aynen abi ya. Bir de ban geldi.
Bir de ban geldi. Sen partnerlik beklerken sana ban geldi Sasuke. Yoksa bu Woozie'nin bir oyunu mu Sasuke sana?
Oo,
Ha? Ne diyorsun Sasuke? Woozie'nin bir oyunu olabilir mi?
olabilir abi. Olabilir abi.
Acaba mı diyorsun? Acaba senin ünleneceğini düşünüp mü önünü mü kesti diyorsun Sasuke? Ha? Sasuke ben sana acı bir gerçek söyleyeyim mi?
Bil abi.
Naruto ban yesin diye sen halay çekiyordun ya. Hani şu geçen. Hatırlıyorsun değil mi?
Oo,
Adalet abi adalet. Benimle alakası yok.
Ya aklına geldi değil mi şimdi?
ondan mı abi?
Ya şimdi senin üzerine bak nasıl hiçbir şey demeden adalet adalet alakası yok falan diyor. Yoksa bu Woozie'nin oyunu değil, Naruto Woozie'nin oyunu mu? Ha? Naruzi mi yoksa bu?
Olabilir abi.
Şu an yanında abin yok mu?
Yanımda abi yani.
Abi karıştırma beni. Benimle alakası yok.
Bak bak fark ettin mi? Sasuke bir R'yi fark ettin mi? Geri vitese attı. Onu bir fark ettin değil mi? Bak Emir fark etti şu an.
Ben başarılı.
Fark ettim abi.
Sıfır sıkıntı abi.
Yok mu abine bir salto attırman, Aikodo çekmen?
Oy.
Hak etmedi mi sence Sasuke?
<laughs> Ya abi karıştırma beni ya.
Oğlum sen demedin mi? Demeyecek dalga geçmiyor muydun? Ban yedi, hak ettiğini buldu falan diye.
Öyle bir şey demedim abi. Nerede?
Dedin. Dedin.
Yok demedim abi.
Ben o an video kaydındaydım. Haberin yok değil mi senin? Vardı bende kayıt. Şafak.
Buyurun benim abi.
Ekran paylaşımına gir.
Bir dakika abi. Ve yayındayım, veriyorum yayına.
Ver. Ve Sasuke'ye şu soruyu sor. Dokundular mı sana Sasuke'de?
Aa. Abi Sasuke biliyor bunları bu arada he.
Biliyor biliyor biliyor. Aptal herif alıştırdı çocuğa gerizekalı.
Dur abi.
O Minecraft oynarken çocuğa bunları dinletiyorsun manyak. Sasuke sor bakayım Sasuke'ye o soruyu.
Sasuke dokundular mı sana Sasuke?
Dokundular abi.
<laughs>
Hayırdır abi sen de ha?
Ee?
<laughs>
Abi Friendly Fire açmış, o sıkıntı.
Evet. Sasuke.
Ben de abi.
Abine bile güvenme oğlum. Abine de güvenme.
Son durum nedir abi? O Sasuke bizim yaşımıza gelince bir şey yapıyor. PUBG'ye başlıyor tekrar.
Aynen aynen, 10 sene sonra oynayacakmış.
2031'de.
1.31'de abi.
2031'e kadar iyi eğlenceler Sasuke. Bol bol kumda oynarsın artık. <laughs> Zamanı geçiririz.
İnşallah seninki de yer.
Oha.
Oha oha.
Nasıl inşaat söyledi?
Oha.
Güzel abi bu arada, iyi eğlenceler.
İş ohası.
Benimki yerse inşallah Şabanki de yer.
<laughs>
<laughs>
Eh.
Eh. Oy.
Sasuke acaba ilk tepkisi nasıl oldu abi? Hiç hayal edebiliyor musun?
Oğlum biz aldık tepkiyi. Bak kaydı şimdi açıp göstermek istemiyorum. Alihan oraları keser. Cidden <laughs> bak ben en fazla Sasuke ile dalga geçen insanlardan biriyim. Bunları susturuyordum. Onu dalga geçmeyin, çocuğun çok canı sıkkın diye. Bak sen bile üzülürsün. O kadar diyorum ya sana.
Abi bana yayında şey göstersene biraz, çok merak ettim.
Bir ses tonu. Oğlum gösterdim yayından sonra. Oğlum bir ses tonu gitti. Ulan Naruto salağı da şey yapıyor. Abi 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 diyor, tuvalete gitti diyor, ağlıyor ağlıyor diyor. Şerefsiz.
Elini böyle toplayıp ulti attı mı acaba?
<laughs> Şerefsiz.
<laughs> Görünce bu.
Bilmiyorum da bir tık canı sıkıldı. Gösteremem ya. Canı çok sıkkındı oğlum. Gerçekten. Anlarım yani o duyguyu. Ha ben manyeseydim ben zevk alırdım vallahi. 3 aylık stok çıktı derdim.
<laughs>
M4 buz diyarını açma seansı. Buzunu açma seansı. Firavunu açma seansı. 50-60 tane parça toplayıp gelen silahları alma seansı. Bütün kutuları bir videoya ayırsam 5 tane kutu var zaten şimdi. 5 video öyle. İşte hesabın ilk maçı. İşte Fatih'e kasıyorum. One Man Squad.
Aa, ban yiyince onlar da mı gidiyor abi?
İşte oğlum mal mısın? Hesaba giremiyorsun. Ay Allah bu çocuk mal ya.
Aa.
Hayır aptal. Ban yiyince hesap gidiyor zaten. Mantıken onlar da gidiyor.
He.
Salak herif.
Tamam abi tamam. Uy. Taktiksel content abi, anladım şimdi.
Ulan tam partner olacaktı lan Sasuke. Tüh.
Ulan Sasuke.
Tüh be Sasuke.
Partner yerine ban yedik.
Hayırdır meselesi. Lakin dağlar beni neredesin? Beni dağlarda bulamıyorlar benim evim değil.
O yapıyor bu arada. Sasuke senden ses çekiyor galiba.
Nasıl? Nasıl ama? Nasıl? Ay o benden gidiyordu Şafak. Ben söylüyordum oğlum.
Ha sen mi söylüyorsun lan? Ben Sasuke mikrofonu açık zannettim.
Ha, Bulat yok mu bugün rafta?
Bilmiyorum ki.
Var var.
Bulat hani offline.
Geleceğim dedi abi.
Bir yazsana da biriniz Bulat'a. Mesela atsa ya.
Yazayım. WhatsApp'tan atacağım.
Mesela gelecekse gelsin, gelmeyecek sıkıntı yok yani. Dert değil.
Okey, haber verek.
Kanka protesto başlatmak ya da ona benzer şey yapmak ya da ne bileyim işte ban yedik ban yedik oraya buraya yazalım. Bunlar gereksiz hareketler. Biz de normal bir insanız. Biz de durduk.
Aleyküm.
Bugün bir talep oluşturduk. Falan fistan. Detaylı bilgiler arkadaşlar yarın akşamki videomda paylaşılacak. Teşekkürler.
<laughs> Barış abi direkt record düştü.
Ama gerçekten ben sana oğlum ben direkt kayda girdim. Discord'a girdim, hop kayda girdim. Ama var ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Önemli bir toplantı, elektrik toplantı. Benim canım sıkıldı. Aymen'e sor. Dedim bu Sasuke salağı ağlar. <laughs> Ağladı da fena ağladı. Bak canı çok sıkıldı. Oğlum bak dalga geçmezdin ya ama aptal Naruto abo. Abi aptal bu ya, ağlıyor abi ya. Bir de şey diyor abi diyor ne yapacağız biz diyor. Yeni hesap mı alacağız? Kabullenmiş yani. Hak etmiştir diye düşünüyor yani, anladın mı? Öyle bir mantıkla Naruto.
Üzülme Sasuke, hiç sıkıntı yok.
Şöyle bir şey söyleyeyim ama bu TikTok'ta böyle algı operasyonu başlatanlar var ya. Bak gerçekten inançları var mı yok mu bilmiyorum. Hangi konuda olursa olsun. İlla bir gün bu dünyada bir gün bir yerlerinde çıkacak. Ben ona bırak. Ben Allah'a havale ediyorum oğlum. Böyle olay. Ben artık sinir olmuyorum. Bütün ben sinirlerimi falan aldırmayı düşünüyorum ya. Ben yoksa sıkıntı arkadaşlar. Ben kafayı yerim ha.
Ne oluyor abi?
Ben yakındır yani YouTube'u bırakmayı falan düşünüyorum. Öyle söyleyeyim size. Anlamı sıkılmaya başladım bu algı operasyonlarından. Yani böyle bana gına geldi. Herkes bir şey uyduruyor. Herkes bir şey söylüyor. Bu tarz olaylara direkt engel olmayı direkt bırakacağım galiba. Belli bir süre daha dayanıp diyeceğim yoksa benim kendime zarar anasını satayım ya. Neyse. Yeiso.
Efendim abi.
Geciktin oğlum demeyecek Sasuke'nin man yeme olayını konuştuk.
Valla ne konuştunuz?
Evet. İyi şöyle havadan sudan yeni hesap alıyoruz.
Valla alalım abi.
Sasuke.
Efendim abi.
Alayım mı lan sana hesap? Millet alıyor da yayında oğlum hesap al.
Yok abi.
Sen kendine güveniyorsun güzel güzel bak böyle. Biz bunu eğittik biraz arkadaşlar. Yoksa bu hesap almaya falan gidecektin Naruto'yla. Olur böyle şeyler.
Yeni mi çıkmış abi?
Ney?
Yeni mi çıkmış bu? Niye bunu dinliyoruz?
Yeni mi çıkmış bu derken 2018 yazıyor şurada ama elbet bir gün.
Yo tamam yeni gördüm. Niye izliyoruz ki?
Demeyecek Ahmet Kaya da dinliyorduk oğlum, ne alakası var?
Ha. Ha ne elbet bir gün hesap bunu açılacak kafasına mı?
Barış çıktın diye.
Ne bileyim abi.
İşte elbet bir gün buluşacağız işte. Görüşeceğiz şeyle, PUBG ile.
Ha 2031'de mi?
Arkadaşlar bir ay sonra New State videosu çekerken görürseniz bizi sakın. Free Fire'da bizi görürseniz sakın. Sakın bizi linçlemeyin. Bu çocuk Free Fire'a gidecek. Gerekirse oradan partnerini alacak.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ezdirtmeyin Sasuke.
Ben Sasuke'nin yerinde olsam PUBG Mobile çekmeyi bırakırım. Bak giderim Minecraft, Minecraft, Ebecraft, Chargecraft, Churchcraft. Bir sene ha, zevk de alıyor oynamaktan. Bir senede 2 milyon abone. O kadar diyorum size. Bak Brawl Stars'a falan girmesine gerek yok abi. Minecraft sadece. İleriye yatırım. Bir de güzel bir olay var.
Öyle valla.
Çocuklarla beraber büyüyecek. Bir de öyle düşünün.
<laughs>
<chuckles>
15. yaş kutlarken bütün izleyici 15. yaş kutlayacak.
Vay be.
Content'in de hazır Sasuke. Şafağı kumda oynattım. Oy.
Aynen.
Oyuna geçeceğiz mi abi? Ben mutlu mı biraz?
Ben bu arada dedim. Kofin yazmış bana. Dur, ne yazmış? Gün yüzü görmedik be. Sasuke ile kader ortağısınız. Farkındasın değil mi?
<chuckles>
Durun. Bekle bir. Sola katılabilecek misin? Bir dakikalık. Sasuke.
Ben de abi.
Boş ver abim. Onlar kaybetti oğlum. Öyle düşün. Duydun mu lan Sasuke? Ha?
Duydum abi.
Oy.
Gümüş boğazım hayda.
Bu müzik de benden sana hediye olsun lan Sasuke.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Sen gideli değil gider.
Sasuke seni bir konuşturmaya alıyorum. Tamam mı? Ona bir katıl 2 saniye.